Chaos soon come.
Abi var mı daha böyle hani mimik dinlendir? <laughs> Böyle mimik dinlendirebileceğimiz videolar var mı da? Team NaOH mu? Team N A O H. O Team NaOH mu? Bunu, mimik dinlendirir miyiz orada da? Abi ben biraz mimiklerim dinlensin istiyorum ya. Ben bunu izledim mi lan? Ben bunu izledim lan galiba.
Buyurun arkadaşlar. Sen de Sunam.
Ben bunu izledim mi lan?
Islanır, ellerin bana bağlanır, utanır
Enes Batur'un no'su olan var mı? Ya şunu bire vursun. Amına
Ne var amına kodumun çocuğunu? Bir tane bir ağzına vursun lan.
Ne alaka Enes Batur'un numarası? Bir tane şuna bir vurun amına koyayım ya.
Beni uyandırır, saatler geçmiyor. Rüzgar artık esmiyor. Bana senden kalan hatıralar da yetmiyor.
Ben Enes'ten yaşı doğruysa büyüğüm.
Yenur
Evet bu arada kızın sesi gerçekten güzeldi bu arada, ağzına sağlık. Normalde bu Twitch yayınlarının sonunda falan şarkı olur. Hani yalandan dümenden hani ittiririm, ha çok güzel video falan kapatırım. Ama güzel. Başına koyduğu için de mecbur da izledik zaten. <laughs> Ha, on iki Haziran doksan yedi. Nereden biliyorsun lan piç? Atatçı mısın lan sen? Ya biri şuna vursun amına kodumun çocuğu.
Ne var amına kodumun çocuğu şunu? Bir tane bir ağzına vursun lan amına kodumun.
Devam edelim.
Çiğ köfte. <coughs> Şimdi restoran mı dedim?
Eray aramızdaki en azından yaşa bir saygın olsun da senin amına koymayayım artık.
Abi bir smoke'tan sıksana.
İçine bir girsene, içine bir girsene smoke.
Aa sinek ilacı gibi.
Aa.
Sinek ilacı.
Ya hocam şaka mısınız? Neye yükseliyorsunuz bu kadar ya?
Çok iyi ya.
Ya neyi çok iyi ya? Aynı ya, her yer aynı. Sadece öğlen saatinde oynanıyor artık maçlar anladığım kadarıyla.
Bu arada bir şey diyeceğim. Çok büyük Allah razı olsun Fatih'cim. Bir şey diyeceğim. Kendi fikirlerimi söyleyeyim. C S e, şu an zaten beta'da. Beta'da. O yüzden bir şey demiyorum. E, C S'de o altmış dört tik olayı kalkıp o sınırsız tik mik o, onlar olursa inanılmaz bir devrim zaten. O bir devrim. Onun dışında o smoke mekaniği tatlı. Oyunların gidişatını değiştirir. Şu an beta'da olduğu için yorumlayamıyorum ama yani değişiklik, atılan adımlar en azından fena gibi durmuyor. Fikrini sormadım. Ya biri şu amına kodumun çocuğuna biri bir vursun.
Ne var amına kodumun çocuğu şunu? Bir tane bir ağzına vursun lan.
Çok eski değil mi zaten? Bunun yapıldı ya.
Ha bir de hilenin, evet hilelerin düzenlenmesi lazım abi. Hileler daha Yani en azından hileyi herkes kullansın amına koyayım bari, anladınız mı?
istemiyorum. Arkadaş...
C S topuna sıktı başta altmış dört tikle oyuncularını farklı platformlara kaptı. Evet. Aleykümselam Alfacar, hoş geldin. Ee, Valorant işte, he. Valorant da iyi bir oyun. <laughs>
Su veya hava akıntısını dönerek ve çukurlaşarak yaptığı çevrinti.
Eee girdap yok. Gi- ne? Girdap yok. Geniz gen, yok. Gir, girdap yap.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Güzel güzel.
Vur onu.
Ay ay.
Abi adam adam Tayyip mi? Şizo ne diyorsun ya? Sikeceğim şimdi seni de. Yani bak beni sen ne anlatıyorsun bu oğlum?
Ne anlatıyorsun bu abla
gözünü? Gözünü. Şizo yanlış yanlış şeyler demiyorsun değil mi? Durdurmadan izlen bak. Bunun adabı <laughs> durdurmadan değil bak. Bunun adabı durdurarak izlenmesidir amına.
Tayyibe Çakar beşinci.
Siktir git amına kodum eşeği. Ben bu yüzden izlemeyecektim. Senin ben amına koyayım. Öyle bir şey yok. Benim alakam yoktur. Ya biri şunu sustur şunu.
Ne var amına kodumu çocuğu şunu. Bir tane bir ağzına vursun lan amına kodumun oğlu.
Benim alakam yok sikerim ya. Yanlışlıkla izledik ya. Ben izlemeyecektim.
Var yarra. <laughs> Timing'e bak kanka. Benim efektlerimle nasıl timing yapıyorsunuz oğlum bu kadar?
Oruç değil misin? Ben Tolunay.
Ya işte işte bunlar.
Kanka şu şakayı bir kes. Şu şakayı bir kes amına koyayım ya. Ya üst düzey üst düzey. <laughs> Üst düzey kanka oruç musun? Yo ben Tolunay yanlış mı? Oruç muyum ben? Yo ben Tolunay'ım amına koyayım. Devam edelim.
Konuşmuyor kanka, bunu anladın mı? Beni anladın mı sen şimdi?
Hello guys. Guys. Hello.
Güzel, o da güzel şaka. Güzel şaka.
Ee, bir
Bak şakayı Sinco yapmayınca ne güzel oluyor değil mi? Şakayı bak Sinco bıraksın şu şaka işini. Ne kadar adam şakaya he gülmese komik video. Ba- Yine de komik he yine de.
Ne anlatıyorsun? Ee, Emrah neyse bir şey mi neyse.
Sinco piç mi?
Emrah piç mi?
Ne içiyorum amına koyayım? Sana ne?
Benim videom ya. Vallahi çok seviyorum ya. Ya baba sapla şu yarın Fener'in. Sapla iki tane sapla ya. Bu adam var ya yarın Fener'e iki tane saplamasın. Hepinizi götünüzden sikiyorum. Yine size girdi. <laughs>
Az siktir lan. Oğlum dört yüz doksan beş T L değildir o. <laughs> Oğlum dört yüz doksan beş
Amına koyayım, ne kilo almış lan? Ne kilo al? Sakalı mı çıkmış?
dört yüz doksan beş T L değildir o.
Oğlum ne kilo almışsın lan?
<laughs> Oğlum dört yüz doksan beş T L ne amına?
Bu arada bu açıyla Recep LoL oynuyor. Ye Recep camış gibi olmuş. <laughs> Ben demedim bu arada, benim alakam yoktur.
Kodumun çocuğu. Yalan atma. Lan siktir, öyle bir şey olamaz. Giriyorum lan bay.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Siktir. Şşş. Dur şuradan bir Red Bull alayım ya.
Red Bull bana da göndermiş, çok teşekkürler.
Dur Bir Red Bull alayım dur.
Benim benim Red Bull'u e, ipleme.
Aynen aynen neler yapıyor piçler.
Abi ama
Ağlayacağım galiba. Kanka git şunu kes, Allah rızası için kes kanka.
Kamera doğru
Biri Zonya bastı, diğeri korkuttu, bışa basamadım. Çok.
Ananı sikeyim.
Bışa basamadım.
Lan. Ulan bir de duvara
kes kanka. Biri Zonya bastı, diğeri korkuttu, bışa basamadım.
bir de duvara Var. Gerçi yok, yanlış yere attım. Bir tık sola çok kötü attım.
çok
Dur. Anlos R P'si yapacağım. Aa ben. <laughs> Nasıl oluyor böyle bir şey? Nasıl oluyor abi? Nasıl oğlum? Nasıl oluyor? <laughs> Sıma bak! Sıma bak! <laughs> Diren! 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 Biz bu kadardı. Bunu yapmam var mı peki? Buna ilk de T H S
Yani beyler bu oyun böyle oynanır işte.
Kanka Granny çalıyor.
Hala dinleniyor. Aynen mimikler dinleniyor değil mi? Amınızı sikeyim sizin. Siz var ya biri şuna bir vursun amına kodumu.
Ne var amına kodumu çocuğu şunu. Bir tane bir ağzına vursun lan.
Farkında mısınız siz bunun?
Lan Çağrı'nın
Bu ne biçim? Bu ne oğlum?
Valorant.
Arama geçmişine bak. Arama geçmişi değil gerçi o galiba da. Geçmiş değil değil mi o? Geçmiş değil. Oğlum. Ulan şunlar niye sağdan sola doğru? Tamam bunlar sağda olsun da bunlar Tango T V niye solda değil mesela, anladınız mı? Bu tamam Arapçalarsa. Allah Allah. Aa solda şurada da ben varım ha.
Valorant'tan bir iki aydan fazla zevk alan bir gamersanız gerçekten He. damak zevkiniz yoktur abi.
Tamam mı? Eyvallah abi, eyvallah. Ben orospu çocuğuyum. Bu dedi. Eyvallah abi.
Erkekler ne ister? Bunu öğrenmek istiyoruz.
Bir dom alsana. Tabi.
Geliyor mu?
Al squat çalış abi.
Yalarım.
Sıradaki gelsin.
Yalarım.
Bir sefer abi ya.
Yalarım, karışma. Karma yalarım.
Merhabalar. Sınır içinde bomba olarak mı geldiniz?
Amına koyayım bu oyunu da oynayacaktım. Senin o direksiyonla o direksiyonla şey mi oynanır bu oyun mu oynanır? Direksiyona baksanıza. A- amcık sanki e, şey Ş- Schmeichel.
Kendine müzisyen vefat etmiştir
Arkadaşlar Snyder mı?
on bin like gelmezse Eray Can Özkenar sizin götünüzden sikecekmiş.
Ya kanka böyle bir şey yok.
Ben burada ekmek parası kasıyorum, emek veriyorum. Saat kaç? on bir buçukta gelsin hanımefendi.
Bu, bu benim için sürpriz bir hamle oldu. Marcel'in tepeye gidiyor olması. D A bayağı hızlı. Lootları, lootları bir hayli kötüdür.
Yayındayım. Aşkım senin de forman var. Aysu diye.
Ay, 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 arkadan gördü.
Var var.
Flash. Oo!
Var ya. Merve onun. <laughs> Yayındayım.
Sola çevirdim altı.
Alo.
Ebom sen uyuyor muydun?
Hı hı.
Sen uyu uyu tamam kankam uyu.
Ne oldu kanka?
Backrooms falan oynayalım diyecektim de sen uyu. Sen yayın açmayacak mıydın bugün? <laughs> Tamam canım tamam uyu sana da özür dilerim.
Ya hiçbir şey düzene sokamadık ya.
Ben hala dolaşıyorum havaya, hani görsün.
Düşman yerde.
Abi bu çocuk Türk mü ya?
Adamı öpücük attım kanka.
Çocuk bak Güzelmiş. Bak buradaki şey de güzel. Bak şu da yani şu Team NaOH, No he, Tuz. Bak güzel yapmış. Bak ha. Bu olay güzel ha. Bu ha ha. Ha, güzel efekt ha. Ha, ha.
Ben terbiyesiz görme.
Adamı öpücük attım kanka amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Bunu kimse görmedi. Bunu kimse görmedi, tamam mı?
Almayayım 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 almayayım.
Peki sen ver müziğimi. Sen onun kokusunu alacak kadar yaklaşmışsın. Benim aldığım tek koku onun egzoz dumanıydı. İyiydim. Biz onun araba koltuğunu kokladık. Oturduğu yerden kokusunu almak için.
Sen ama sapıklık yapmışsın öyle bir şey yapmışsın.
Değil mi lan? Ne neydi lan?
Yapacak bir şey yok.
Sen, ben biri seçeyim okey. Ama sen de yani.
Ne anlatıyorsun
Git tedavin doğru yani.
Ne yapalım?
Let's go Valorant diyeyim.
Abi Valorant'ta da farklı değilsin ki.
He, iyi yapmışsın
Olunca gelen pişmanlık hissi.
Yamuk mu lan? Oğlum biz Sola bir yatmış
Yamuk gibi.
Siki yok lan.
gibi.
Siki yok. Ben incelemeyeceğim de siki yoktu sanki, var mı?
Var erkek.
Yok, var aşkım dedin. Ne ne ne?
Gibi.
Sola bir yatmış gibi.
Aynı
Var erkek.
Ben döndüm.
Va ne?
Benim de vardır.
Orospuluk kusurdur ama bazıları güzel yere denk geldi. Var mı dedi, ben anlamadım. Var arcade. Ha var arcade mi dedi? Güzel yere denk gelmiş. Yani benim Eray'ın pipisi ve videodan cevap gelmesi güzel yere denk. Ne inceliyorsun? Merak ettik. Fazla merak Merak, ha.
Yok ya. Allah Allah.
Allah Vay be.
Vay be. Bizans. Allah Allah.
Allah Allah. Ya dümenden vurdu. Bak ben bu oyunu sikerim şimdi. <laughs> Amına koyarım. Ya amına koyarım çocuğu.
Ne var amına kodumu çocuğu şunu.
Ya böyle oyun olmaz abi. Çido'nun vuruşa bak. Şaka gibi amına koyayım ya. Ya bana da böyle vuruyor. Valorant'ın bir şey yeni çar çıkıyor. Toplanıyoruz beraber. Ba- Bana da böyle vuruyor. Şimdi ağır da şey yapmayalım da yani. Baksana kanka kaçarken vuruyor. Şaka gibi ya.
Lan siktir git oğlum, öyle şey mi olur lan?
Arabada gaz pedal, oltayı attım yakaladım.
Kanka bunlar ya bunlar her şey yapar oğlum kazanmak için.
Oo.
Kanka bunlar ya bunlar her şey yapar oğlum kazanmak için.
C S bir bu. Ananı sikeyim.
Oo.
İsmi ben mi yanlış gördüm? İsmi ismi ben mi yanlış gördüm? İsme bir baksanıza.
Kanka bunlar ya bunlar her şey yapar oğlum kazanmak için.
Yok ben A A P diye gördüm. Ben yanlış görmüşüm.
Oo. O bayağı hile. Ahmet içme ya. Siktir et boş ver abi. Sigara bok gibi bir şey.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Eren vallahi bak bir sonraki bir sonraki editinde bak bunu Eren'e atın kanka. Bak bir sonraki klibimde benim bala el, bela falan atmazsam.
Tabii efendim.
Psikolojim çok bozuldu.
Şahit o sen sen gördüm, gördüğüm anda öldüm. Ne benden geçebildin ne ona döndüm. O sen sen gördüm, gördüğüm anda öldüm. Ne benden geçebildin ne ona döndüm. İşte bu kördüğüm, bunun adı kördüğüm. Baram.
Aranın bir zamanlar çok iyi oldu. Daha sonra bozuldu.
Aleykümselam.
Arkadaşların oldu mu?
Aleykümselam, hoş geldiniz. Aleykümselam.
Sonrasında ne yaptın?
Ya Sinco. <laughs> Sinco vallahi mimik dinlendirici iyi oluyor. Aleykümselam, hoş geldiniz. Vallahi böyle bir ne yapıyorsun?
Ben terbiyesiz görmez. Sikerim bana gırtlağını alırım ha.
Yok yapma. Sen
Adamın gırtlağını sökerim vallahi ya. Ne yaptın Ahmet?
Oldu.
Ben hala dolaşıyorum havaya, hani görsen.
Kemal arama artık beni.
Ne alaka ya?
Bu adamın takımı var. Bu adamın e-spor takımı var. Valorant e-spor takımı var. Bu adamın ne? Bu adamın e-spor takımı var. Yemin ederim şu kamerayı kapat bak. Kamerayı kapat oraya fosil adamları koy. Kamerayı kapat oraya Allah çarpsın inanırdım yani. Yemin ediyorum inanırdım. Fosile aynısını oynardı yani. Fosil adamlar bu yaptığı hareketin aynısını yapardı.
Kemal arama artık beni.
Ne alaka ya?
Cross kafa hizasında duruyor. O hariç inanırdım yani. Fosil adam bir tık tepede duruyor da.
Ben ne yaptım ki sana? Amacım kötü.
<laughs> Bak orada ben de inandım ha. Oğlum orası cam lan. Ay cam değil lan. Gerçi ufak bir böyle geri bir sekme var sanki ha. Cam gibi. Ama ben de bir denerdim herhalde ya. Ama bir ateş etmek yok yok dene. Cam cam da. Aa, hani bize şey değil mi? He, He, Ya.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Vay be.
Bizans. Allah Allah.
Amacım
Ben de bir denerdim herhalde ya.
Değildi. Beni yanlış anladın. Üzerime çok geldi.
Oh, yarın bana, bugün bana, yarın sana.
Koşuyor hemen arkasında.
E, şey yap.
Yaşlandım yaşlandım Kemal.
Geliyor.
Her yerden silmişsin, bir de buradan engelle. Çok da umrumda sanma, karnım doyar yengenle. Kayboldu sanki resmin.
I think the girls with their nails done now.
Abi biraz da gülecek bir şeyler açalım ya. <laughs> Arkadaşlar ben böyle videonun anasını... O hepiniz videoya gittiğiniz için Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Güzel videoydu bence. Beğenebilirsiniz. Abone de olabilirsiniz. Bakıyorum izleyicilerin yüzde yirmisi abone. Nasıl sallıyorum gözünü? <laughs> Bak ben nereden bakılıyor bilmiyorum.
Warriors around, don't get caught in the mosh pit. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a forty on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my